Merhaba arkadaşlar. Bugün zarı at, gelen sayıyı yaz oyununu oynayacağız. Bizim burada bir zarımız var. Sizin zarınız yoksa siz de kağıttan yapabilirsiniz zar. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. İlk önce sarımı atıyorum. Bakalım. İki geldi arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde iki geldi. İkimi yazıyorum. Yazdım arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç gelecek. Attım. Üç geldi arkadaşlar. Beklediğim sayıydı. Evet arkadaşlar. Şimdi kaç geliyor acaba? Atıyorum, atıyorum, atıyorum. Attım. Bakalım şuraya gitmiş. Üç geldi yine arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok eğleniyorum. Bir geldi arkadaşlar. Biri yazdım arkadaşlar. Şimdi bakalım sana. Hop. İki geldi yine arkadaşlar. Çok güzel. Bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Hop salla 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 at. İki geldi yine arkadaşlar. Yazdım arkadaşlar. Şimdi öbür sayımı yazacağım. Hop beş geldi. Çizgisini de yaptım arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Salla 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 at. Arkadaşlar yine beş geldi. Çok heyecanlı heyecanlı ilerliyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi öbürünü yazacağım. Çalkala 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 hop. Bu çok uzağa gitti arkadaşlar. İki geldi şimdi yine. Arkadaşlar ikide son kaldı. Of çalkala çalkala dındır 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 bındır bındır dın. Üç geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bütün sayılarımız, sayılarımızda ben çok eğleniyorum. Hop attım. İki geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ikiyi bitirdim. İki tamamdır arkadaşlar. Şimdi geriye bir, üç, dört, beş ve altı kaldı. Onları tamamlayacağım. Şimdi yapıyorum. Hop. beş geldi arkadaşlar. Yazdım arkadaşlar. Şimdi yine yapıyorum. Şuraya gelmiş. Arkadaşlar çok uzağa gitti. Altı. Altı geldi arkadaşlar. Altı yazıyorum. Altıma da yazdım böyle. Şimdi çalkala, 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 çalkala at. Aa, beş geldi arkadaşlar. Arkadaşlar beş bitmek üzere. Şimdi bir daha çalkalıyorlar. Şimdi son sayımı da atıyorum. Bakalım üç geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir daha atacağım. Hop attım. İki geldi arkadaşlar. İkimiz tamamdı. Onun için bir tane daha atacağım. Attım. O tarafa gitti arkadaşlar. Üç geldi. Sonuncu üç. Evet arkadaşlar şimdi bir daha atacağım. Bakalım altı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar dört hiç gelmedi. Ben şimdi dört de gelecek galiba. İçimden öyle bir ses geliyor. Hop şuraya gitti arkadaşlar. Dört geldi. Yok. Yok. Evet arkadaşlar dört de yazdım. Evet arkadaşlar bütün sayılarımı yazdım. Hem oyun oynayıp hem sayıları yazmış olabiliyoruz. Hem sayıları bir daha bir kere daha tekrarladık. Hoşça kalın. İyilikle kalın, sağlıkla kalın.